Q A G R bakalım arkadaşlar. Evet, Q A G R. Temeline bir bakalım. Son çeyrek bilançosu henüz açıklanmamış. Ee, bu yılbaşından bu yana sıfır kırk dokuzluk bir e, primi var gördüğümüz kadarıyla. E, son altı ayda yüzde üçlük bir prim kaybı söz konusu. Q A G R e, Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar. Şu yeşil trendi bir silelim. Şu siyah trendi de bir silelim. Altta on elli beş demişiz ama şuraya aslında bir destek bölgesi daha atabiliriz. Net görülen bir yer var çünkü. Yani tam şu bölge on bir seksen bölgesi arkadaşlar. Şu anda bugünkü hareket fena değil. Yani yukarı doğru bir pin bırakmış, aşağıda kalmış. Ama tekrar eğer günün sonuna doğru bugün görmüş olduğu on iki yetmiş bölgelerini tekrar görecek olursa al konumuna geçme ihtimali artar hissenin. Şu anda hala sat konumunda ve negatif ama on iki sıfır dokuzun üzerinde fiyatlıyor olması bizim için olumlu. Her ihtimale karşı arkadaşlar Q A G R eğer on bir seksenin üzerinde kalmaya devam ederse olumlu oluruz her ihtimale karşı. Burası çünkü bir destek ve tutunma bölgesi gibi çalışmış defalarca. Ee, yine aynı şekilde çalışabilir. Yani en kötü senaryo on bir seksen destekli burası takip edilebilir. Ama burası kırılacak olursa altta on elli beşler bizi tekrardan bekliyor. Bakın daha önce Ekim ayında test ettiği bölge on elli beş bölgesi Q A G R için. Ee, ama bugün on iki yetmişleri tekrar üzerine atacak olursa al konumuna geçer ve hareket yukarı doğru hızlanabilir Q A G R için arkadaşlar.